Dinimi öğreniyorum. Üçüncü dersimiz. Bütün dinler doğru mudur? Hayır, bütün dinler doğru değildir ama bu bütün dinlerin tamamen yanlış ve zararlı olduğu anlamına da gelmez. Dinler çoğunlukla insanlara doğruluğu, güzelliği ve yüce yaratıcıya ibadet etmeyi öğretirler. Çoğu dinler yanlışları olsa dahi doğruları yanlışlarından daha fazladır. Kısaca söylemek gerekirse en kötü din dahi dinsizlikten iyidir. Tam anlamıyla hak olan ve insanları sadece doğruluğa yönlendiren tek din ise İslam dinidir. Yahudilik ve Hristiyanlık gibi Allah katından geldiğinden emin olduğumuz dinler zamanla tahrife uğramışlardır. Diğer birkaç din de korunmuş bir ilahi kaynaktan beslenmediği için sayısız yanlışlar ve hurafelerle dolmuştur. Örneğin bütün dinler son din İslam dini gelince geçerliliklerini kaybetmişlerdir. Çünkü İslam dini en mükemmel bir dindir. İslam dini geldikten sonra bütün insanlığın vazifesi bu, bu dine uymak ve geçmiş dinlerden vazgeçmektir. Niçin İslam dini dinine tabi olmamız gerekir? Çünkü bir. Allah tarafından insanlara gönderilen son din İslam dinidir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyh İslam dinini insanlara ulaştırmakla yükümlü bir elçi olarak davetinin haklılığını çeşitli delillerle ispat etmiştir. İslam dininin en temel kaynağı olan Kur'an-ı Kerim tarih sürecinde değiştirilmediği kesin olan tek dini kaynaktır. İslam dini akla, bilime ve insanlığın fıtratındaki özelliklere uygunluğu ile her zaman hakkaniyetini gözler önüne sermiştir canlar. İslam dininin temel özellikleri nedir canlar? İslam dininin bazı temel özelliklerini şöyle sıralayabiliriz. bir. İnsana insanın yaratıcısı tarafından gönderilen son ve eksiksiz yaşam programıdır. Beşikten mezara kadar. iki. İnsanın yaratılışı ile yüzde yüz uyum içindedir. Çünkü din insana yaratan Allah tarafından gönderilmiştir. üç. İslam dini akıl ve mantık dinidir. dört. İslam dini bilgi, düşünce ve öğrenmeye önem verir ve bununla yücelir. beş. İslam dini bütün insanlığa gönderilmiştir. Bütün milletler, bütün ırklar, kadın, erkek, çocuk, herkes bu dini, bu dinin muhatabıdır.
Altı. Akıl, Kur'an, Peygamberimiz ve Ehl-i Beyt'in sünneti İslam dininin temel kaynaklarıdır. Yedi. İslam dini tek üstünlük kaynağının takva olduğunu kabul eder. Takva, insanın yaşamında günahtan kaçınıp kendi vazifelerini yerine getirmesine denir. İslam dini sadece ahiret için midir canlar? Hayır. İslam dini, İslam insana, dünyaya ve ahiret mutluluğunu kazanmanın yollarını öğretmek için gelmiştir. Dünyası güzel olmayanın ahireti de güzel olmaz. Yani dünya hayatında davranışları iyi olmayanın ahiret yaşantısı da güzel olmaz. Çünkü dünya ve ahiret birbirinden ayrı değildir aslında. Dinimiz cehennemden korunup cennete girebilmenin yolunu öğretmekle beraber bu dünyayı ve temiz, güzel, uyumlu, adaletle, sevgi ve kardeşlikle cennete çevirmeyi öğretmektedir. Dolayısıyla İslam dini ibadet kanunların dışında temizlik, sağlıklı yaşam, toplumsal adalet, doğru ticaret, çocuk eğitimi, aile mutluluğu, giyim, kuşam, yemek, içmek ve benzeri birçok konularda binlerce hayat ve hayat ve mutluluk veren hüküm ve tavsiyeler içermektedir. Gerçek bir Müslüman ahiretini kazandığı gibi dünyasını da temiz, mutlu, sevgi, sağlıklı ve huzur dolu bir yaşam haline getirmek için gayret gösterir. İslam bize dünyadaki helal nimetlerden ve zevklerden faydalanmayı yasaklamaz. Bunun aksine güzel dinimiz bize helal zevklerden faydalanmayı, mutlu ve güler yüzlü olmayı, insanlarla kaynaşmayı, sevmeyi ve sevilmeyi tavsiye etmektedir. Özellikle Ehl-i Beyt Mektebi sevgi üzerine kurulmuş bir mekteptir canlar ve İslam'ın özü Aleviliğin ta kendisidir. Batı'da niçin dinden korkuyorlar? Bildiğimiz gibi Avrupa'da özellikle on sekizinci asırdan bu yana halkın büyük bir kısmı dinsizliğe yönelmiş ve çok az bir kısım dini kabullenmeye yanaşmıştır. Bu kaçış ve korkuda bir takım etkenlerin sonucudur. Biz sadece burada dinden kaçış ve korkunun nedenlerini kısaca başlıklar altında zikretmeye yetineceğiz. bir. Ahlaki ve ameli fesatlar. Dini kabul etmek ve ona tabi olmak insanın hareketlerine kayıt ve sınırlar getirmektedir. Bu yüzden maddi ve şehvetlere batmış dini kendi Kendi hür hareketleri karşısında bir engel gören kimseler dini inkar ederek yolunu ve önünü açmak istememişler, istememişlerdir. Kur'an-ı Kerim'de kıyamet ve meadı inkar edenlerin şehvet ve arzularından dolayı olduklarını buyurmaktadır. Fakat insan önündeki kıyameti yalanlamak ister. Diğer yandan da günahlar, ahlaki ve ameli fesatlar hakkı ve hakikati tanımayı engelledi. İki. Dinle dünya saadetinin birbiriyle çeliştiğini göstermek. Batı'da insanlar ahiret saadetini isteyen birinin dünya nimetlerinden uzaklaşması, ruhbanlığa, kuru mukaddesliğe yönelerek kudret ve serveti terk etmesi gerektiğine, kısacası dünyada bedbaht olmak gerektiğine inandırıldı. Oysa gerçek din hem dünya hem ahiret saadetini birlikte kazanmayı istemiştir. Resulullah şöyle buyurmuştur. Kilisenin öğrettikleri insanları iki bedbahtlık ve ümitsizliğin arasında bırakıyor. Ya dünya bedbahtlığını ve onun nimetlerinden ümidini kesmek ya da ahiret bedbahtlığı ve ümitsizliği. Kiliseye göre insan bu iki şeyden birini seçmelidir. Ya dünya bedbahtlığını seçip ahiret lezzetini tatmalı ya da dünya nimetlerinden faydalanıp ahiret nimetlerinden mahrum olmayı kabul etmelidir. üç. Din konusunda ihtisası olmayanların görüş belir, belir, belirlemeleri. Halkın genelinin bilinip, e, halkın genelinin bilip inanmaları gereken Allah'ı tanıma esası çok sade ve fıtrı olsa da ilahiyat kavramlarını dakik, çok zor ve zahmet isteyen bir iştir. İmam Ali Aleyhisselam'ın buyurduğu gibi Allah'ın sıfatları kaza, kader, cebir, ihtiyar ve benzeri gibi kanunlar çok derin bir denizdir. Herkes ona girip görüş belirtemez. Maalesef hem batıda hem doğuda herkes kendisine bu konuda görüş belirtme hakkı tanımıştır. Bu konuları yanlış bir şekilde halka aktarıl, aktarılmaya neden olmuş ve halkı dinin hakimiyeti konusunda şüpheye düşürmüştür. Nitekim canlar öyle olmamış mıdır? Ehl-i Beyt'in o sevgisi, muhabbeti, güzelliği, adaletini ne yazık ki Müslümanlara ve dünya insanlarına ulaştırmamış, ulaştırılmamıştır ve bu engellenmiştir. İnşallah bundan sonra hak din ve Muhammedi İslam'ı Ehl-i Beyt'in sevgisiyle, muhabbetiyle, sözleriyle birlikte siz canlara ulaştırmak gayesindeyiz. Sevgi ve muhabbetle kalın, aşk-ı niyazımla.